Evet, doğadaki gezgin izleyicileri. Bugün balıktayım yine. Enteresan bir şey <laughs> balık gördüm. Bakın. Sarı renkte. Poşetin dibinden ayrılmıyor. Kurşun mu yemiş, ne olmuş? İlk defa bu renkte güzel bir balık görüyorum bu kadar yakından. Değişik renklerde gördüm ama. Poşetten gölgeleniyor mu acaba? O yüzden mi onun dibine çok yaklaşıyor? Bakın. Sersemlemiş bir vaziyette. Enteresan. Kendimde birkaç tane çatal kuyruk yakaladım. Onun haricinde şu an pek kayda değer bir şey yok. Poşetle birlikte gidiyor suyun akıntısıyla. Yoksa ona bağlı mı ben de anlayamadım. Oltası suda olan bütün hobidaşlara rastgele. Doğadaki gezgini izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.